Al bakalım anneciğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Babam gelmiş.
Ver benim bir tane. Ne yapıyorsun bakalım? Ha?
İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi otur baba buraya.
Oturayım. Buraya mı? Ne yaptın bakalım?
Annemle oyun oynayacaktık ama oynayamadık.
Neden peki?
Annem çok meşguldü.
Bugün oynayamadık ama yarın bütün gün bizim değil mi? Planlar yaptık.
Güzel. Teşekkür ederim. Kim arıyor?
Pelin münasebetsizi.
Acıktın mı sen?
Kim ya bu gece gece tam yemek vakti? Siz devam edin, ben geleceğim.
Okul nasıl gidiyor?
Güzel. Öğretmenim benim yaptığım resmi seçti ve panoya astı.
İnanamıyorum, sen sergi mi açtın? Vay be.
Ay Pelin saçmalamaz mısın Allah aşkına? Konuşmak istemiyorum dedi. Buraya kadar mı geldin ya?
Ay sen bir Merve kendi nerede durduğuna bir karar versene ya. Bir öylesin bir böyle ya.
Düzgün konuş benimle.
Ne demek düzgün konuş benimle ya? Geberteceğim seni.
Bir şey yok hayatım, bir şey yok. Sen dur burada, geliyorum ben, tamam mı?
Ay bir kere sen beni tehdit edemezsin. Tamam mı? Orada bir dur bakalım.
Edeceğim tabii ki.
Merve! Pelin! Hanımlar ne yapıyorsunuz siz ya? İçeride çocuk var.
Ay bırak Serhan ya. Gece gece atarlanıp gelmiş evime kadar avaz avaz bağırıyor.
Geleceğim tabii. Ortalığı karıştırmışsın yine.
Ben mi karıştırmışım ortalığı?
Evet.
Hayır ben anlamıyorum sizin yani paylaşamadığınız şey ne? Ya niye kavga ediyorsunuz siz? Niye bağırıyorsunuz ya?
Serhancığım ne yapmış biliyor musun? Okul aile birliğindeki bütün kadınlara fişteyi vermiş, sözüm onu beni başkanlıktan attıracakmış. Bak bak, bu bir de benim en yakın arkadaşım.
O eskiden de hayatım. Ben senin artık arkadaşın falan değilim.
Ay Pelin'cim neyse ne, vakti zamanında birlikteydik içtik. Kaç yıllık yarenliğimiz var, ayıp yaptın.
Hayır ne oluyor yani? Siz konuşarak anlaşamıyor musunuz?
Hayır Serhancığım, kendisiyle konuşarak anlaşma kısmını çoktan geçtik çünkü kendisi gerginlikten besleniyor.
Asıl sen gerginlikten besleniyorsun ya. Ya bir kere bu okul aile birliği dediği olay da yani sadece başkanlık için bir daha seçim yapalım dedim. Yani bunun için fişekliyormuşum insanları.
Vallahi bir daha böyle seçim yapmak mı, yenilemek mi, ayak kaydırmak mı artık bilemedim Pelin'cim.
Aman Merve ne düşünürsen düşün ya, umurumda değilsin ya. Değilsin yani. Ay!
Ya Pelin.
Ay yeterin ya.
Ay ya kadın resmen bildiğin geldi gecenin bir yarısı evimde avaz avaz bağırıyor ya.
Merve, bak çocuk içeride. Böyle yüksek sesle konuşuyorsun, korkuyor. Sakin olur musun lütfen biraz?
Tamam. Sakinim. Çocuğu bu akşam sen yatırır mısın? Benim hiç keyfim kalmadı. Geceyi bitirelim artık ha.
Olur. Çok iyi olur.
Hızla dava günü alındı. Merve Hanım'la Serhan Bey resmen boşanıyorlardı artık. Şahitleri bile hazırdı. Şöyle ki...
Günaydın Serhan.
Hayırdır Pelin?
Babama uğrayacaktım. Ona gitmeden seninle görüşeyim. Dün için özür dilemek istedim. Sana karşı mahcubum. Yani ne yapayım, Merve damarıma bastı. Yoksa böyle bir şey yapmak istemezdim ama...
Evet, gerçekten çirkinleşti. Ama dediğin gibi yani olan oldu işte.
Dava tarihi belli olmuş. Boşanıyor musunuz?
Sen nereden biliyorsun?
Öğrendim. Ya o değil de istersen şahidin olabilirim.
Ha yok. Hiç gerek yok yani sorduğun için sağ ol ama...
Gerek olmaz olur mu? Belki hakim yani kafası karışır, boşamak istemez falan. Yani bu evliliğin bitmesi gerektiğine inanmaz. Ben çıkar konuşurum.
Bilmiyorum ya yani. Olabilir. Ben seni ararım.